Sağ ol.
Bak gördün. Benim seninle bir alıp veremediğim yok. Bırak beni gideyim ne olursun.
Nasıl bulamazsın Teğmen?
İşte köylüler ve askerler her şeyi mahvetti general.
Çıkabilirsin.
Ankara'dan bile telgraf geliyor. Gördün mü Seher? Kardeşin yüzünden başımıza gelenleri.
Ne desen haklısın beyim. Kerim.
Kızı ahıra kapatın.
Beyim bırak cezasını ben vereyim. İçim soğusun.
Çık Seher. Efelerim, siz de müsaade edin.
Beyim ne olur biraz hatırım varsa.
Çık dedim bu sefer.
Ağam ben senin için...
Deyyus! Başımıza açtığın belalar yetmedi mi? Bir de kendine yiğit dersin, çalı kakıcı.
Kısa bir zarar...
Dal! Seher'e dua et. Ablan olmasaydı bu itaatsizliğinin cezası ölümdü. Defol! Yıkıl karşımdan.
Gir.
Teşekkür ederim.
Size nasıl yardımcı olabilirim Miralay?
Mister Hamilton, hem Taşköprü'yü hem Hilal'i kurtarabiliriz.
Nasıl?
Ankara Dağıstan'da bir telgraf çekecek ve şöyle diyecek. Hilal'i Yunanlara iade et ve karşılığında Simav tepelerinde ele geçirilen silahları al.
Hilal'in iadesini Dağıstanlı'ya nasıl izah edebilirler?
Bir Yunan generalinin kızı olmasına rağmen vatanperverliği bilinmektedir desinler. Silahların alınması ve Taşköprü'nün müdafası daha mühim. Çok daha mühim. Dağıstanlı kabul edecektir.
Filipos?
Siz bu dediğimi yapın, ben Filippo'yu ikna edeceğim.
Aman. Kesmiyor bu Meret.
Ver bilelim ben onu.
Ha yok bırak.
Ver.
İyi tamam. Al bunu da.
Senin elinden de her iş geliyor vallahi Ayşe bacı.
Başında erin yok muydu? Eri olmayan kadınlar her işi öğrenirler, bilirim.
Sen işine bak hadi.
Gözün aydın Seher Hanım. Kardeşin dönmüş.
Döndü. Kendi derdi yetmezmiş gibi. Bir de General Cevdet midir nedir? Onun kızını tutup getirmiş.
Yunan generali olan o hainin. Ne yapacakmış onun kızını? Niçin getirmiş?
Ne çok soru sordun. Senin aklın ermez bu işlere. İşine bak.
Aa. İyi misin sen?
Başım döndü benim, biraz hava alacağım. Allah'ım. Allah'ım sen aklımı koru ya Rabbim. Allah'ım sen aklımı koru ya Rabbim.
Azize. Hilal'i duydun mu? Buraya getirdiler.
Hilal miymiş?
Hı hı.
Ah, General Cevdet'in kızı dediler ama kim ben bilemedim ki. Allah'ım sen koru ya Rabbim, yavrumu koru ya Rabbim. Ah, hey, Hilal güçlüdür, güçlü, güçlüdür Hilal.
Hilal'i gördüm. Uzaktan da olsa gördüm. Merak etme, iyi görünüyordu.
İyi miydi?
İyi görünüyordu.
İyi miydi yavrum?
Senin söylediğin gibi güçlü kızdır Hilal. Anasının kızı.
Allah. Allah'ım ne yapacak bu Hilal'e? Oh. Ne yapacaklar Hilal sen biliyor musun?
Bilmiyorum Azize.
Ben, ben kaçırırım Hilal'i. Bir yolunu bulurum.
Senin Cevdet'e, Mustafa Kemal'e, bu vatana yaptıklarını ben unutmadım. Kızımı sana bırakmam Tevfik.
Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.